Cansuyu'ndan susuz topraklara 35 yeni su kuyusu. Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Afrika'nın suya en muhtaç olan bölgelerinde yeni su kuyuları açmaya devam ediyor. Kamerun'da Bogo, Logdo ve Zina bölgelerinde 33 yeni su kuyusu açan Cansuyu Kuseri bölgesinde ise 287 kurban keserek yardıma muhtaç insanları sevindirdi. Cansuyu adına bölgedeki yardım çalışmalarını organize eden derneğin İzmir temsilcisi Ahmet Yorulmaz, zor şartlar altında su kuyularını açtıklarını ifade ederek, bölgede faaliyet gösteren tek beyaz insan biziz. Boko Haram örgütü ciddi anlamda bölgede etkinliğini hissettiriyor. Bu örgütün yaktığı köylere de yardım ulaştırıyoruz. İnsanlar katlediliyor ve çok ciddi bir korku hakim bölgeye. Kimse gelemiyor. Sadece Cansuyu çalışıyor burada. Elhamdülillah verimli bir çalışma yapıyoruz. 33 su kuyusu açtık. 287 kurban kestik ve Kuseri'de bir de külliyenin inşaatını başlattık. Allah'a hamdolsun ki derneğimize bağışta bulunan kardeşlerimizin emanetlerini en iyi şekilde yerlerine ulaştırdık. Ekibimiz özveriyle çalışıyor. Ciddi tehlikeler de atlatıyoruz. Bölge tehlikeli bir bölge. Dualarınızı bekliyoruz diye konuştu.
Köprüsü kuruyor. Çünkü sen onları bulamayabilirsin. Çünkü aramakla bulunmaz. Ancak yine de bulanlar arayanlardır. Biz arıyor, araştırıyor ve buluyoruz. Seni onlara, onları sana kavuşturuyoruz.